Kızgın mısın bana? Ama yalnızlıktan da bıktım ben Aslı. Bir hayat arkadaşı olsun istiyorum. Aşık oldum Ali.
Baba bu ilk değil ki.
Ben aşık oldum.
Yani nereden baksan bir on kere falan istemeye gelmişlerdir seni.
Bu defa başka.
Ama bu başka.
Bundan önceki on üç tane de başkaydı babacığım.
Bu sefer gerçekten çarpıldım.
Ya nasip.
Akşam kız istemeye gidiyoruz.
Hoppalak.
Yine mi ya?
Benim için kız isteme olayları bitmiştir. Hayatta karışmam, karışmam.
Ben karışmam.
Sizin yüzünüzden evde kaldım ya. Babamı evlendireyim derken gençliğim heba oldu be.
İstemeye geliyorlar, kolay mı? Ha, seni şimdiye kadar istemedikleri için bilemeyebilirsin.
Şöyle boyu boyuma, huyu huyuma bir kız bulsam da kurtulsam sizden ya.
Doğru adamı buldun mu bu işin arkası çorap söküğü gibi gelir bence.
Nerede bende o şans?
Ali Ayşeyi Seviyor ilk bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.